Merhaba arkadaşlar. Bugün shoulder press makinesinde yapılan bir hatayı göstereceğim size. Bu hatanın kaynağı tamamıyla dirsek eklemlerinin zorlanmasından öne gelen bir hatadır. Shoulder press makinesini gördüğünüz gibi genelde standarttır bunlar, birçok fonksiyonları bulunur. Ben sadece bunlardan bir tanesini göstereceğim. Buradaki amaç hatanın boyutunu ve hatanın size olan sonuçlarını anlatmaya çalışacağım. Shoulder press makinesine oturduğunuz zaman arkadaşlar, tekrar diğer makinelerde de söylediğim gibi boyu kendinize göre ayarlıyorsunuz. Boy ayarlamasını yaptıktan sonra, uygun kiloyu seçtikten sonra nefes vererek kaldırıyorsunuz. Şimdi buradaki hata arkadaşlar, siz bu hareketi yaptığınız zaman yukarıya doğru kaldırıyorsunuz ve bunu burada kilitliyorsunuz. Bunun burada kilitlenmesi demek dirsek eklemlerine zarar demek ve sizin buradaki tüm ağırlığı dirseğinizle kaldırdığınız anlamına gelir. Bunun kas gelişimiyle herhangi bir alakası yok. Tamamıyla eklemlerinize ve eklem sıvılarınıza zarar verirsiniz. Bunun dışındaki birçok hareketi yaparken buradaki dirsek ekleminizdeki olan sorun yüzünden çeşitli ağırlıklarda, çeşitli hareketlerde gerekli performansı sağlayamazsınız. Harekete başladığımız zaman tam olarak kaldırmıyoruz. Hafif kavisli. Yani buradaki dirseğe yük binmeyecek arkadaşlar. Şu şekilde kaldırıyorsunuz, hafif kavisli. Tekrar aşağı doğru indirirken sıfır noktasına kadar indiriyorsunuz ve tekrar yukarı. Çeşitli bir şekilde yapacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shoulder press makinesinin, Machine shoulder press makinesinin yapılışı budur arkadaşlar. Dirsek eklemlerinize antrenman sırasında çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.